Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız yolculuktan gelmişim. Birazcık yorgunum. Ama enerjim bomba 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 gibi, bomba gibi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda en sevdiğimiz serilerden birisini yapıyoruz. Habire yorumlara yazıyordunuz. Samet abi, Samet abi bu videoyu çek diyordunuz. Hangi video? Evet, bildiniz. Sadece mavi karakterleriyle yüz dolar ile başlayıp bir T dolara ulaşıp zengin olma videosu. Evet arkadaşlar, yine fuck fuck fakirim. yüz dolar param var. yüz dolar çok az ya. Bu karakterlerden alamıyorum. Baksanıza yedi bin beş yüz, iki yüz altmış K, dokuz K. Hepsini almak çok zor. Ama ben bu challenge'ı başaracağım diyecektim. Ne oluyor lan, ne oluyor? Oo, U F O eventi başlamış. U F O'nun üstünde mavi şey var. Bunu alabilir miyim? <laughs> Arkadaşlar gerçekten U F O var burada. Ama bunu alamıyorum ya. O çünkü brainrot değil. Bakalım. Bu arada karakterlerin üstünde mavi bir şey olduğu zaman alabiliyorum. Tamamen mavi olmasına gerek yok diyecektim. Ana! Nobini Pizzanini, sende mavi var mı?
Nubizzanini.
Arkadaşlar mavi varmış, gördüğünüz gibi üstündeki mavi. Bunlar sayılıyor. Bakın sonra bana yorumlarda hile yaptım falan yazmayın ha. Mavi olduğu için alıyorum.
Nubini Pizzanini.
Mavi olmazsa alamam. Mesela buna bakıyorum, mavi var mı? <gasps> Kravatı mavi. Kravatı mavi. Vallahi mavi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama param yetmiyor. <laughs> beş yüz dolar diyor ya. beş yüz dolar param yok ki, elli dolarım kaldı. Şu elli dolarla bunu alabilir miyim? Alabiliyorum. Tamam.
Nubini Zanini.
Nobini Pizzaninilerle birazcık gelişmemiz lazım. dört tane aldım.
Bini Pizzanini.
Ondan sonra Tim Cheese'i de alabiliyorum. Çünkü mavi kravatı var. Kendimi alabiliyor muyum? Yok. Benim üstüm kırmızı. Kendimi alamıyorum arkadaşlar. Evet, çalışın çalışın çalışın. Bana para kazandırmanız lazım. Şöyle toplayalım paraları, ne kadar olmuş? Tok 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 tok. yüz elli altı dolar. Hmm, yüz elli altı dolarla ne alabilirim ki arkadaşlar? Hiçbir şey. Bari iki yüz elli yapsam. Ha, iki yüz yirmi oldu. iki yüz elliye Lirili Larila alabiliyorum arkadaşlar. Ama onda mavi var mı? Hemencik kontrol etmem lazım. Hop şöyle bakalım. Ben göremiyorum ama hmm, mavi mavi. Gözleri mavi mi? Yok arkadaş ya. Sen niye mavi değilsin? Sen niye mavi değilsin? Challenge'ımı yapamıyorum bunun yüzünden. Nobini Pizzanini yine geldi. Oh, Rainbow. Arkadaşlar Rainbow mavi sayılır mı? Ama param yetmiyor ki. Ben en iyisi birazcık para kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, beş yüz doları geçtim. Bir daha paramı topluyorum. Oy, yedi yüz doksan altı oldu. Aa, Rainbow Team Cheese geldi. Arkadaşlar bakın, bunun içinde mavi var. Mavi olduğu için bunu alabilirim.
Tim cheese.
Karakterde bak şu an mavi oldu mesela. Rainbow'un içinde mavi olduğu için alabiliyorum. Bunu da alabiliyorum da dört K ya. Bu da koyu mavi arkadaşlar. Biraz lacivert gibi ama lacivert de değil. Kapalı mavi. Onu da alabiliyorum. Bunları alamıyorum. Bunları alamıyorum. Çok zor bir challenge ama başaracağız. Samet Parlak her şeyi başarır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Siz yeter ki isteyin. İstediğiniz sürece her şeyi başarabilirsiniz. bir nokta otuz K oldu param. bin dolara ne alabiliyoruz? bin dolarlık güzel bir karakter var mı? Vallahi içinde mavi olan bin dolara pek bir şey göremedim arkadaşlar. Team Cheese toplayalım biraz. Team Cheese gel bakalım.
Cheese.
Saniyede beş dolar kazandırıyor bu. Bir tane daha Team Cheese alıyorum.
Tim cheese.
iki tane oldu ve üç yüz dolar param kaldı. Bakalım bunlar çalışmışlar mı? Bom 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 bom.
Ne? Team Cheese Rainbow iki K para kasmış. Woohoo! Güzel. üç K oldu param şu an. Şunları da alalım. üç buçuk K falan. Evet, üç K bir şey var mı mavi olan? Bu, bu dört K, dört K, dört K şunu almam lazım. dört K yapıp onu almam lazım. Çalışın lan. Aa, dört K oldu. Oo, gel buraya. Ayak. Ayak seni alacağım. Ayak. Ayak. Alamıyorum. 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 Ha, aldım. Gangster Futura'yı aldım arkadaşlar. Bu arada sadece Rebirth için olan karakterleri alabiliyorum. İçinde mavi olmasa bile. Boneca Ambalabu, bu Bırbır Patapim. Onlar gelirse de alacağım. Fakat param yetmiyor ya. Birazcık daha para kasıp geliyorum arkadaşlar. beş nokta kırk altı K param oldu. Şimdi biriken paraları da toplayacağım. on dört K oldu. yirmi K. <laughs> Şimdi güzel karakterler alabileceğim. Lan mavi karakter gelmiş. Diamond gel buraya. Niye söylemiyorsunuz arkadaşlar? Mavi gelmiş söylemiyorsunuz bana ya. Mavi mavi masmavi. Gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum. Hadi mavi gelsene. E, mavi gelmiyor. Geldi. O ma <laughs> mavi bırbır patapim mi? Çok şanslıyım galiba. on beş K'yı aldım arkadaşlar. Bir de bize Boneca Ambalabu lazım. Onu da alıyorum. Tamam, bunda mavi yok ama bu zaten gidecek. Allah, baseful baseful base. Şunu sat, şunu sat. Evet, gel bakalım Boneca Ambalabu. Ve ilk rebirth'ümüzü yapabileceğiz arkadaşlar. <laughs> Rebirth için her şeyim tamam diyecektim. üç milyon param eksik. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Şu an çok güzel karakterlerim var. üç milyon yapabiliriz bence. on bir K oldu. otuz K mı? <laughs> Galiba galiba fakir kaldım. Rebirth yapamayacağım arkadaşlar. Ma- Minecraft Steve mi? Senin ne işin var burada Steve? Arkadaşlar videoya devam etmeden önce eğer Robux almak isterseniz Roblox kapalı olsa bile hesap nokta com nokta tr adresinden Robux alabilirsiniz. İndirimli fiyatları kaçırmayın. Ayrıca sizler için güzel bir Robux çekilişimiz var. Tam bir hafta sürecek. Ona da katılmayı unutmayın. Aşağıdaki linke tıklayıp hemen hesabınızı oluşturun. Hem uygun fiyatlı Robux alabilir hem de bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Minecraft'tan Roblox'a mı geldin? Oo, şuna bakın arkadaşlar. Evet Samet bu yer harika diyor. Evet evet harika ama bir sıkıntımız var Steve. Ben şu an challenge yapıyorum. Rebirth yapmak için bana üç milyon para lazım. Bende otuz bin var. Fakirim ya. Minecraft dünyasından bana para mı getirdin yoksa? Bak ben de sana Minecraft'ta para veririm. Ha, ödeşmiş oluruz. Ne diyorsun? Hmm, iyi anlaşma diyor. Oley be oley. Bu kadar kolay ikna edeceğimi hiç düşünmemiştim. Çok sağ ol Steve. Cansın, iyi ki varsın be. Oo, yuhu, parama bakın parama. üç nokta otuz iki milyon param oldu be. Çok sağ ol Steve. Cansın, iyi ki varsın. Şimdi rebirth'ümü yapıyorum, izle. Boom. Evet, rebirth'ümüz oldu mu? Oldu arkadaşlar. Üst kat geldi bakın. Oley be oley. Bu arada Boneca Ambalabu gitmiş. Bır bır patapim gitmemiş. Çünkü mavi arkadaşlar. Ha? Bu nereden geldi ya? Bu gold. Arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Lan bana ben almadım. Sen nereden geldin? Sen nereden geldin oğlum? Bunu satıyorum arkadaşlar. Parasını da almıyorum ha. Parasını almıyorum, satıyorum. Mavi olmayan hiçbir karakter burada bulunamaz. Anlaştık mı arkadaşlar? Anlaştık. Şimdi şöyle paraları tekrardan toplayalım.
Oo, üç milyon kırk üç bin. Oo tamam. Bunlar o kadar az para veriyor ki param oynamıyor bile ya. Şimdiki rebirth'ümüz daha zor arkadaşlar. on iki buçuk milyon yapmamız lazım. Turlimera, Turlicine, Chimpanzini, Bananini lazım bize. Ama ondan önce mavi olan şöyle mistik bir rengat güzel karakterler bulursak süper olacak. Aha mavi. Mavi ahtapot. Bunu alabiliriz arkadaşlar. Adı bile Blue arkadaşlar. Blueberry'ni Octopusini. Tamam onu aldım. Çark çevirebiliyor muyum bakalım çarkımda neler var. Oradan birazcık para kazanabiliriz arkadaşlar. Ama karakteri alamam çünkü içinde mavi yok. Karakter gelirse almayacağım. Oo güzel. yüzde iki x şans geldi. Oo, onun çıkma ihtimali yüzde iki çok düşük arkadaşlar. Bayağı şanslıyım. Ne? İki kere arka arkaya aynısından nasıl geldi ya? on beş dakika boyunca. Uy! Arkadaşlar bunda mavi yok ya. Ulan ben para istiyorum. Para ver bana. Bana para ver. Ne oluyor abi? Sürekli aynısından çıkıyor. Aha! Ne geldi? Oo, Yin Yang Slap geldi. Tamam güzel güzel. Bunu kullanırız. Bam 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 bam. Mavi güzel karakter yok mu ya? Şunları satacağım arkadaşlar. Parasını almayacağım. Bunda mavi yok çünkü. Lan sende mavi var mı? Yok. Bunu da satıyorum arkadaşlar. Ama güzel bir haberim var. Bunları sattığım için bana para geldi. yetmiş sekiz milyon param oldu ve Rebirth için param tamamlandı. Oley be oley. İşte Rebirth için Chimpanzini Bananini gelmiş.
Chimpanzini Bananini.
Onu alalım. Turlimera Turlicini lazım şimdi de. O da birazdan gelir büyük ihtimalle. Ne? Avocadini Antilopini mavi geldi. Diamond.
Avocadini Antilopini.
<laughs> Gel kanka gel gel gel. Mavişim mavilendim. Kapına kilitlendim. Şunları satıyorum arkadaşlar. Artık bunlarla pek işimiz kalmadı. Güzel güzel zenginliğimizi yaşayacağız. Ama daha çok fakirim. Aha Gangster Futera alalım alalım.
Gangster Footera.
İşte be sonunda. Turlimera Turlicina da geldi.
Trulimero Truli.
Ve artık arkadaşlar Rebirth yapabiliriz. Dururururururu. Gördüğünüz gibi karakterlerim tamam. Ve Rebirth için param yeterli. O zaman Rebirth vakti. Evet işte Rebirth'ümüzü yaptık. Ve base'imde param yetmiş sekiz milyondu. Devam edelim. yetmiş dokuz milyona kadar çıktı. Üst katta bir şey var mı? He, bu aldım mavi karakter. Dur kanka seni de aşağıya getireyim. Sen burada yalnız kalmış. Kıyamam sana. Şu tatlılığa bakın. Kulu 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 kulu. <laughs> Arkadaşlar bunu buraya getiriyorum. Güzel. İyi çalışın, iyi para kazanın. Benim zengin olmam lazım. Arkadaşlar artık mistik karakter toplamalıyız. Gördüğünüz gibi en iyi epik karakterim var. Epikten daha iyisini istiyorum. Daha iyisini. Uy, gelen karaktere bakın. Glitch efektli mistik geldi. Kafası da mavi. Bunu alıyorum arkadaşlar. Spioneri Goloberiro. Huhu, güzel. on yedi k para veriyor saniyede. Bir de bunlara bakın arkadaşlar. Saniyede beş veriyor ya. Team Cheese seni de satıyorum. Evet, ilk başlarda benim için güzel paralar kazandınız. Teşekkür ederim. Ama şu an gerek yok. Çok az para veriyorsunuz çünkü. Hatta şunu da satabiliriz arkadaşlar. Gangster Futera otuz veriyor ya. Ama olsun yedi k para birikmiş. Onlar çalışıyor ya. Çalışın çalışın. Oo epik geldi. Alalım alalım.
Avocadini Gufo.
Avocadini Gufo. Diamond arkadaşlar. Diamond mutasyonu olduğu için mavi oldu. Baksanıza base'ime. Masmavi masmavi. Sadece mavi. Şöyle toplayalım paralarımızı. seksen milyon oldu param. Güzel güzel. Rebirth için ne lazım bize arkadaşlar? Chef Kadablara Glorbo Fruttritro. Evet. Chef geçti mi Chef? Chef göremedim arkadaşlar. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Kedi eventi başladı ya. Miyav miyav.
O zaman güzel. Event'le birlikte bakalım inşallah daha çok mavi karakter gelir. Amin. İşte şefimiz geldi. Şefimiz hoş geldin Rebirth için. Base'imizde güzel yemekler yapabilirsiniz şefimiz. Evet şefimiz, şefimiz geldi. Şu an bize diğer meyve lazım arkadaşlar. Glorbo Fruttoro. Onu bekliyoruz şu an. Arkadaşlar Bombardino Krokodilo geldi. Bunu alsam mı ya? İleride Rebirth için bize lazım olacak. Ne diyorsunuz? Alabilir miyim? Lütfen alabilirsin deyin. Lütfen lütfen. Oley be oley, izin verdiniz değil mi? Tamam. Bunun parasını almayacağım arkadaşlar. Bunu base'ime koyacağım ve sadece Rebirth için kullanacağım. Onun haricinde kullanmayacağım. Gel kanka gel. Glorbo gel kanka. Evet arkadaşlar şu an baya güzel karakterlerim oluyor. Ve dediğim gibi bunu Rebirth için kullanacağım. Hop sen buraya mı geldin? Bunu alıyorum arkadaşlar üst kata. Bunun parasını çünkü kullanmayacağım dediğim gibi. Buraya koyuyorum. Aynen Glorbo da buradaymış. Kanki kanki takılın burada. Bakalım benim Rebirth için her şeyim hazır mı? Hazır. Şef Kadabra'la Glorbo hazır. otuz beş milyon para. Rebirth! Ne geldi? Ne geldi? Ne oldu? Vay arkadaşlar Rebirth'ümüz tamamlandı. Ve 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 gözlerim gözlerim doğru mu görüyor? Doğru mu görüyor? Buraya arkadaşlar Brainrot Lucky Block gelmiş. Hem de iki tane. Birisi lacivert renginde, birisi de Diamond mutasyonlu. Çok iyi be, çok iyi. İnşallah içlerinden de mavi karakter çıkar. Amin. Arkadaşlar mavi çıkmazsa kullanamam, satarım ona göre. Bundan ne çıkabiliyor ona bir bakalım mı? Shop'tan bakalım arkadaşlar. Hmm, şu televizyonda mavi var, traktörde mavi var. Diğerlerinde yok ya. İnşallah onlar çıkar. İnşallah. Hadi bakalım. Hadi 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 mavi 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 mavi. İşte bu be. Oh. Arkadaşlar şuraya bakın. Şuraya bakın. Bu karakterimizin pantolonu mavi. Gördüğünüz gibi açık maviden pantolonu var. Onun haricinde traktörü yeşil. Kendisi sarı. Çok şanslıyız. Lan sen iyi ki mavi pantolon giymişsin ha. Yoksa seni alamayacaktım. iki milyon para veriyor. <laughs> En iyi karakterim şu an arkadaşlar. iki yüz k para kazandı bile. Ne iki yüz k'sı? iki yüz milyon kazanmış. Boom! üç yüz kırk dokuz milyon param oldu. Çok iyi. Bunu açıyorum arkadaşlar şimdi. Diamond. Aa bu direkt mavi geliyor zaten. Ne gelirse gelsin. Uhuhu! yedi yüz elli k para veriyor. O zaman paraları toplayalım. Bam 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 bam. beş yüz milyon. Evet arkadaşlar güzel ilerliyoruz. Zengin olacağım la. Zengin olacağım, hepiniz göreceksiniz. Challenge'lar bize işlemez. Zor challenge'ları başarırız arkadaşlar. Frigo Camelo, Orangutini, Ananasini lazım. Ya Orangutini ne? Oh, direkt geldi, direkt geldi. Tamam bunu alalım. Orangutini, Ananasini de geldi mi? Bu iş tamam. Ne, ne yapıyorsun shop? E, shop'tan bir şey alalım arkadaşlar. Dans bombası alalım, belki lazım olur. Şöyle atarız. Bum bum bum. Atamıyorum arkadaşlar, çalışmıyor ya. Aha! Orangutini Ananasini gelmiş arkadaşlar. Hoş geldin kanki, sefalar getirdin. Evet arkadaşlar bakın base'ime. İçinde mavi olmayan hiçbir karakter giremez. Gördüğünüz gibi biz sözümüzün eriyiz ve yüz milyon parayı basıyorum arkadaşlar. Basıyorum. İki karakterim de tamam. Boom!
Evet arkadaşlar, rebirth'ümüzü yaptık. Olay mahalli güzel. Herkes çalışıyor. beş yüz otuz milyon param vardı. beş yüz elli milyon oldu. Bir de şuraya toplayalım. iki milyon üç milyon param oldu. Ve rebirth için ne? Ha, Bombardino Krokodilo zaten almıştım arkadaşlar. O zaman hemen bir rebirth daha yapıyorum. Her rebirth yaptığımda da kazandığım para sayısı artıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi sıfır x yazıyor ama sıfır x değil. Her rebirth yaptıkça bu iki x, üç x, dört x verdiği paralar o kadar artıyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor Semi? Sunucuma Semi geldi. Ana! Bu ne arkadaşlar? My admin bilmem ne. Lucky Base diyor. Semi! Videom sırasında event'e mi denk geldim arkadaşlar? Ne oluyor? Woo! Bu minik kim ya? Aha! Aa, Semi öldürdü. Arkadaşlar ilk defa böyle bir şey görüyorum. Semi! Oğlum mavi alabiliyorum sadece. Mavi karakter ver bana. İnşallah bana mavi karakter verir arkadaşlar Semi. Oğlum iyi misin? Ne oluyor? Film mi izliyoruz burada? Aha! Ne? Arkadaşlar Semi'nin base'i uçuyor. Gökyüzüne uçtu. Oo, bu neydi ya? Gördünüz mü arkadaşlar? Efsanevi bir event oldu şu an. Semi inşallah bana güzel bir şeyler vermiştir arkadaşlar. Bu arada rebirth'ümüzü yapıyorduk değil mi? Onu da bitirelim. Boom! Evet. Bombombini Gusini lazım şu an bize. Arkadaşlar oyunuma yine bir şeyler oluyor. Gökyüzüne gittik yani. Bu eventle alakalı bir şey olabilir mi arkadaşlar? Sağ alta baksanıza U F O var ve oyun Fortnite eventine döndü resmen birden. Ben arkadaşlar eskiden Fortnite oynardım ve böyle Galaxy eventleri falan oluyordu. Oğlum bu deliğin sonunda ne çıkacak çok merak ediyorum. İlerliyoruz şu an arkadaşlar. Bayağı bir yere gidiyoruz. Ama deliğin sonunda ne çıkacak bilmiyorum. Aha! Deliğin sonunda e, geri döndük. Bir şey de olmadı ya. Neyse ben anlamadım ki. Şu kata bak. Aa! Ne? Arkadaşlar gelen karaktere bakın. Gözlerim doğru mu görüyorum? Doğru mu görüyorum? Uhu! Six seven gelmiş. Kanka gel gel gel, paranı alayım senin, paranı alayım. Aşağı gel ya, burada yalnız kalma. Seni ben yalnız bırakır mıyım ya? Six seven. Lan Semi. Semi base'imin üstünde. Semi de gelmiş. Semi çok sağ ol ya. Sen mi verdin bana bunu? İyi ki varsın Semi. Cansın ya. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle yer değiştirelim. Gangster fotoğrafları satıyorum abi. Bunları da satacağım. Legendary'leri satıyorum arkadaşlar. Rare'ı zaten satalım. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Epic'leri de satalım. Yer açılsın ya. Ha, Common var oğlum burada. elli veriyor. Common'u sattım. Epic'leri de satıyorum. Mystic, Braingot ve Secret. Evet arkadaşlar. Ber ber pat abim. Güle güle. Sana da güle güle. Avocadini Gofo. Evet arkadaşlar. Sadece bu karakterlerim. Mystic, Braingot ve Secret var. on altı milyon param var. Paradan yana sıkıntımız yok. Bombombini Gusini lazım. Hadi Bombombini Gusini. Gel buraya, gel buraya. İşte geldi kral. Kral hoş geldin.
Bomini Gusini.
Bombombini Gusini. Martı'ya bakın arkadaşlar. Bombacı martı mı olur ya? Oğlum martı dediğin kuş yemi yer ya. Bu bombacı olmuş. Allah Allah. Neyse rebirth'ümüzü yapıyoruz arkadaşlar. Bum. Evet herkes çalışıyor değil mi? Paralara bakalım. yedi yüz kırk milyon, iki milyon, kırk iki milyon, sekiz milyon. Sen, sen niye çalışmıyorsun lan? Bu ne oğlum? <gasps> Aa, Secret Lucky Block mu? Arkadaşlar şansımıza bakın ya. Diamond ve mavi efektli. Bir sürü mavi efektleri olan Secret Lucky Block gelmiş. Hmm. Semi beni seviyor ya. Semi seni seviyorum.
Evet, Semih'in hediyesi olabilir arkadaşlar. Rebirth yaptıktan sonra bunlardan gönderiyor sanırım. Ve mavi olduğu için de bunları kullanabiliyorum. Zengin olmam da bana yardımcı oluyor. Hadi hadi. Yes yes. Pot spot çıktı. kırk iki milyon para veriyor saniyede. Uhuhu. Arkadaşlar çok iyi ya. altı yedi yedi buçuk milyon. Bu kırk iki milyon. Bu on yedi K. Lan on yedi K ne oğlum? on yedi K ne? Neyse şu an satmayacağım arkadaşlar. Bu dokuz yüz milyon. Bu üç milyon. Bam bam. Paralar topladık, yirmi milyon oldu. Bam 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 bam. otuz dokuz milyon. Amacım arkadaşlar bunu bir T'ye kadar ulaşmak. O yüzden hala zorlu görev devam ediyor. Ama başaracağım. Bana güveniyorsunuz değil mi? Güvenin arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum. Kalp atıyorum. Sizlerin isteği üzerine bu mavi challenge'ı yaptım. Daha önce kırmızı yapmıştım ve bir kişi sürekli yoruma yazıyordu. Abi mavi yap, mavi yap. Sizin için yapıyorum. Eğer istediğiniz içerikler varsa yoruma yazın. Daha fazla çekerim arkadaşlar. Ama like atıp abone olmayı unutmayın, tamam mı? İsteğim böyle bir milyon abone olmak. Plaketi almak istiyorum. yüz bin plaketini de daha yeni sipariş verdim bu arada. Geldiğinde sizlere fotoğrafını göstereceğim arkadaşlar. Böyle Samet Parlak Roblox yazacak üstünde. Onları hep beraber sizinle kutlamak istiyorum, böyle sevineceğiz. Oy loy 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 diye sevineceğiz. Şimdi Rebirth için bize T T T Sahur lazım. T T T Sahur geldiğinde videoyu başlatacağım tekrardan. İşte kral geldi, kral. Bu arada arkadaşlar bunun gözleri mavi ha. Aslında bunu da kullanabilirmişiz. Ama işimize yaramaz, mistik yani. Bize çok daha iyi karakterler lazım. Hadi geç yerine geç kanka. Ve beş milyon da para vereceğim. Param azalacak arkadaşlar ya. Bom! İşte Rebirth'ümüzü yaptık. Çalışıyorsunuz değil mi? İyi para kazanıyorsunuz değil mi? Hı? Hı? Bu ne oğlum, gerçek mi bu? Tralaledon mu arkadaşlar? Bu bende daha önce yoktu sanki değil mi? kırk beş milyon para mı veriyor? Oley be oley! Semih bana hediye vermiş yine galiba. En iyi karakterim arkadaşlar. Şu ana kadar ki en çok para veren karakterim. Şöyle parasını alayım. Ha, ne? Para niye vermiyor bu? Hey sen niye çalışmıyorsun bakayım? Herkes çalışıyor burada. Sen niye çalışmıyorsun bana söyle. Sen kimsin? Sen kimin butonuna basıyorsun birader? Senin butonuna basıyorum. Bu oğlum bulunduğum mekan var ya, benim benim sahibi benim buranın. Aa! Semih! Kaçak var! Yakalayın! Hah, gel lan buraya. Gel lan buraya. Geç oğlum içeri, çalışacaksın. Geç içeri. Senin var ya kafanı kırırım ha. Kafanı kırırım. Arkadaşlar bu ne ya? Biri not şey yapıyor. Kaçakçılık yapıyor yani. Kaçıyor buradan. Nereye gidiyorsun? Hayır olamaz olamaz. Arkadaşlar kaçıyor gidiyor ya. <laughs> Ben ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım ya? Oğlum bak gel. Geç içeri çalış. Bak kırk beş milyon verme, yirmi milyon ver. Anlaşalım gel. Pazarlık yapalım şurada gel. yirmi milyon okey misin? kırk beş milyon verme saniyede. yirmi milyon ver. Ne diyorsun ya? Dur bakayım, okuyamıyorum. Dur kıpırdama dur. Memlekete gideceğim olmaz diyor arkadaşlar. Ne memleketi oğlum? Senin memleketin neresi? Akdeniz sahilleri mi? Akdeniz sahilleri de neresi arkadaşlar? Haritada bir bakabilir misiniz? Bilenler var mı? Lan nereye gitti? Nereye gitti? Nereye gittin ya? Arkadaşlar ne güzel sevinmiştim ya. Zengin olmam da o bana çok yardımcı olacaktı. Ama neyse. Bu tarz olumsuzluklar arada olabilir. Ben pes etmeyeceğim ve paramı toplamaya devam edeceğim. kırk dokuz milyon param var. Oo, iki yüz milyon oldu. Çok iyi arkadaşlar.
Güzel ilerliyoruz. Güzel güzel. Burayı bir T yapacağım. Bir T. Trilyoner olacağım. Trilyoner. Rebirth için bana Cocofanto Elefanto lazımmış. yirmi beş milyon da para lazım. Ne oluyor ya? Yin Yang efendi mi başladı? Herkes Yin Yang geliyor. Cocofanto Elefanto bekleyeceğiz şimdi. Aha geldi geldi geldi. Kral geldi. Hoş geldin. Bir kadar arkadaşlar Cocofanto Elefanto. Zaten para konusunda sorunumuz yoktu. yirmi beş milyon parayı basıyoruz ve Rebirth'ümüzü yapıyoruz. Bakalım ne oldu ne oldu ne oldu? Aha! Bir tane daha Lucky Block gelmiş. Ne ne? Admin mi? Arkadaşlar şuraya bakın. Ready'nin üstünde admin yazıyor. Bu var ya bu. Semi'nin bloğu. Kesin Semi yolladı bunu. Kesin kesin. Ve bundan six seven çıkma ihtimali var. six seven çıkarsa var ya, üstünde bir sürü efekt, inanılmaz para verir. Hadi bakalım inşallah güzel bir şey çıkar. Amin. Ha ha ha. Taktik de yapalım. Durup durup. Ne çıkıyor ne çıkıyor? Güzel güzel güzel. sekiz nokta dört milyon. Black Hole God Secret. Güzel arkadaşlar, Secret karakter çıktı. Secret'ları çok seviyorum bildiğiniz gibi. Secret'lar candır. Bana iyi para kazandırır. Şimdiden milyon para kazandırdı bile. Ve üç yüz milyon olduk. Güzel. Şimdiki rebirth'ümüzde Girafa Celestra lazım. Onu bekleyene kadar şuradan bir şeyler yapabilir miyiz? Bakalım mı arkadaşlar? dört tane karakterle birleştirip buradan yeni karakter oluşturalım mı? Ne dersiniz? Bakacağım. Secret'lar hariç diğerlerinden belki yapabiliriz. Bir Rengat var iki tane. Bir tane Mistik var. Bir tane de aha Girafa Celestra gelmiş. Şunu bir alalım arkadaşlar. Hmm, başka neyi verebilirim? Six Seven'ı vereyim mi? Bir deneme yapacağım arkadaşlar. Bu traktörü bir içine koyalım. Bakalım mavi renk karakter veriyor mu? Veriyorsa eğer o cadıdan karakter almayı deneyebiliriz. Evet, içine koydum. Aha! Şunlara bakalım. Evet, Velturo Skeletero açık mavi gibi arkadaşlar. Bir griye de benziyor. Tam emin değilim. Şurada Tentacolo Teknico var. O mavi arkadaşlar. Ahtapot. Los Mobilis. Bunun kafasındaki şey mavi. Bunu da alabiliriz. İki tane mavi. Jack Jack Jack. Bu gelirse alamayız arkadaşlar. Sinerenzo gelirse alamıyoruz. Bu riske değer mi? Dun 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 dun. Bence değmez arkadaşlar. Boş verin. Hiç denemeyeceğim. Ben rebirth'ümü yapacağım. Evet, rebirth'üm hazır. Bom! Bakalım şimdi ne oldu? Bum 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 bum. Ne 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 ne? Ne? O G Miyav mı? dört yüz on iki milyon veriyor saniyede. Arkadaşlar şu paraya bakın. Şu paraya bakın. Woohoo! Semi Semi seni çok seviyorum. Arkadaşlar bununla bence bir T yapabiliriz. Toplayalım mı paraları? Ne diyorsunuz? Topluyorum ben. Don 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 don. üç yüz milyon var şu an. Buraya doluyorum. dört yüz milyon oldu. Bom bom bom. altı yüz milyon mu? Yo. Hala arkadaşlar olmadı ya. Hala olmadı. O zaman tek çaremiz kaldı. Karakterlerimizi motive etmek. Arkadaşlar ben size güveniyorum. <laughs> Lan sen neredesin? Bu makinede kalmış. <laughs> Bu push machine'in içinde kalmış. Oğlum çalışamıyor ya. Geri gel geri. Bunu geri alabiliriz mi şöyle? Hah, geri aldım. Tamam, beş milyon da para biriktirmiş. Eyvallah eyvallah. Sizlere güveniyorum. Ve bu serüvende beraber bir T yolculuğuna çıkacağız arkadaşlar. Bir T'yi yapıp sonunda başarıya ulaşacağız. Hazır mısınız? Hazır merkez. Topluyorum paraları. Arkadaşlar ona gaz verdim ve çok fazla para kazanıyorlar şu an. Bam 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 bam. Burayı da alıyorum. Evet evet. Bom bom. altı yüz yetmiş bin ve bir T.
Miyav, en çok parayı sen kazandın be. Sen var ya sen adamsın adam. Şöyle elime alıyorum şunu. Evet. Miyav miyav miyav. Arkadaşlar miyav'ı da elime alıyorum. Ve videonun çıkışını bununla beraber yapacağım. Şöyle yapalım. Arkadaşlar umarım izlerken beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sağda solda iki tane video var. Onları da tıklayın. Bak şurada ve şurada. Oraya geçiyoruz miyavla. Görüşürüz. Siz de gelin. Bay bay.